Şekilde akıl veriyor. Şimdi biraz meselenin şu boyutunu da konuşmak gerekiyor. Artık teknik bölümleri tabii birazdan konuşuruz ama emeklilerdeki genel ruh halini şöyle görüyorum. Acaba bir seçim olur mu? Çünkü şunu düşünüyorlar ya, buradan galiba bir şey çıkmayacak artık, bir çalışma olmayacak. Bir erken seçim ihtimali var mıdır yok mudur? Buna bakacağız. Şu an bir hareketlilik var gündemde ama bugün bir anket çıktı. Ankette 31 Mart'tan sonra anket şirketleri arasında en yüksek oran bu anket şirketinde çıktı. Güncel bir anket. Erken seçim isteyenlerin oranı %57,2'ye yükselmiş vaziyette. Bu Sonar'da ilk çıktığında %53'tü. 31 Mart'tan sonra orada bir hava vardı zaten, bir rüzgar vardı. Sonra biraz bu düştü farklı anket şirketlerinde. Fakat gelinen bu noktada bir artık vatandaşın da talebinde de bir artış görüyoruz. Erken seçim talebinde artış görüyoruz. Mesela AK Partililerin de %26,7'si erken seçim istiyor. Tabii istemeyenlerin oranı daha fazla ama diğer partilerde daha yüksek vesaire. Şimdi bizim ilgilendiğimiz konu bir baskın erken seçim ya da bir erken seçim gündemi. Emeklinin durumunu, emeklinin içinde bulunduğu hali nasıl etkiler sizce?
Çok olumlu etkiler. Eğer bir seçim olursa biz biliyorsunuz ülke olarak hangi parti bizi yönetirse yönetsin, kim seçerse seçsin, seçim öncesi vaatlerimiz had safhadadır. O yüzden de daha o oy sandığına gitmeden önce biliyorsunuz bayram ikramiyeleri verilir, ek bir takım ödemeler çıkar, seyyanen şeyler çıkar, iktidar ya da muhalefet fark etmez. Herkes seçim alanlarında ya o vaatleri hemen gerçekleştirir, eğer iktidarsa hemen gerçekleştirir ve oy sandığına gitmeden önce emeklinin asgari ücretinin sabit gelirinin cebine mutlaka dokunur. Eğer bir erken seçim olursa, ki bu da en erken 2025'in sonuna doğru olur.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz milletvekillerimizin emekliliği için bir Haziran'ı atlamaları gerekiyor. 2025 Haziran'ı.
Orada da çok ciddi tepki var. Milletvekili emekli.
Milletvekillerimiz emekli olsun meclistekiler. 2 yıl çalışsınlar, emekli olsunlar. Hem emeklilerin çok olduğunu ve bütçede açık yarattığını düşünüyorlar. Hem de kendileri emekli olsunlar diye seçimi bile inanın kendi emeklilik süreleri dolmadan yapmazlar. O yüzden erken seçim emekliye ne getirir? Seyyanen zam getirir. Refah payı getirir. Emekliye yeni bir ikramiye getirir. Eğer bir seçim olursa, ki seçim dışında başka bir olanak yok, yani o kapıları kapatmış durumdalar. Biz zaten vatandaş olarak alıştık seçim öncesi vaatlerin gerçekleşmesine ya da mağduriyetlerin giderilmesine. O yüzden seçim olursa emekli bundan yararlanır. Ama bakın, seçim olsun ya da olmasın, yapılacak olan enflasyon farkı ya da oransal artışın inanın ne emekliye ne emekçiye hiçbir faydası yok. Çünkü bizim istediğimiz alım gücümüzün artması, vergide adaletin sağlanması, gelirde adaletin sağlanması.
Hı hı.
Biz ülkede üretiyoruz. Ne yazık ki o üretimin ana noktalarından birisi emek, bir tanesi sermaye. Sermaye kendi hakkını fazlasıyla her zaman alıyor.
Ama emek ve emekçi sınıfı örgütlenemediği için, mesela emeklileri savunan dernekler, topluluklar var. Biz de Emekli ve Emekçiler Derneği olarak yeni kurulduk. Ama emeklinin sesini çıkarabiliyor muyuz ya da o sesi duyurabiliyor muyuz? Duyuramıyoruz. Örgütlenmemiz için bile paraya ihtiyacımız var. Bugün bir toplantı, bir miting yapsanız hepimizin cebinde 3 kuruş para. Kim otobüsleri tutacak? Kim o miting alanını belirleyecek? Kim o toplantıyı gerçekleştirecek? Sesini nasıl duyuracak?
Hı hı.
Dolayısıyla emeklinin ve emekçinin parası olmadığı için bunu da yapamıyor. O yüzden biz bizi yönetenleri, milletvekillerine, siyasi partilere muhtacız. Onlar da bunu bildikleri için sadece seçim dönemlerinde bu hakkı bize veriyor.
Bu çok kötü bir şey ama ya. Mesela eskiden Türkiye'de sendikalar çok güçlüydü. Eski dönemden bahsediyoruz. Haklar alınıyordu. Bir anda binlerce insan iş bırakıyordu. Hemen o durumu çözmek durumunda kalıyorlardı. Sizin dediğinize de şöyle katkıda bulunayım. Sendikalar güçsüzleştirildi. Ve bugün maalesef vatandaşlar partilere bakar durumda. Partilerin organizasyonlarına bakar durumdalar. Partiler olunca da hemen işi siyasete yoruyorlar. Siyasi tartışmalara çekiyorlar. Bir bakmışsınız emeklinin hakkı diye yola çıkılan mesele çok bambaşka tartışmalara dönüşmüş duruma geliyor. Yani burada da bir çıkmaz karşımızda duruyor aslında.
Şimdi Murat Bey, siyasi görüşümüz ne olursa olsun bu ülkenin bütün üretim kaynaklarından, üretimde bulunan en küçüğünden en büyüğüne kadar herkesin eşit, adil bir pay alması gerekiyor. Yani burada eğer biz sesimizi bizi yönetenlere duyuramazsak, burada seçimi yaparken cebimizi, geçimimizi düşünmeden işte dini öne alır Atatürk Partisi, din partisi, işte yok diğeri Milliyetçi Parti dersek o zaman kaybederiz.
Hı hı.
Bizim istediğimiz kimsenin dini, dili, ırkı, dünya ülkeleri artık. Bunlar çok farklı noktalar.
Ya aslında bunlar belirlenecek, bunu siyaseti yasaklanacak ya ülkede.
Buraları
Yani çünkü öyle bir hipnoz ediliyor ki vatandaşlar bu seçim dönemlerinde ya parayı konuşamıyoruz. Yani emekli, asgari ücretli hiçbir zaman seçim döneminde tam konuşamıyoruz böyle yani.
hatta şöyle ikna oldular. Yani parası olsa verir diyorlar. Ekonomide para olsa verilir. Bakın Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bütçesinde açıklamalar yapılıyor. Hep EYT'den herkes şikayet ediyor. EYT oldu, o yüzden emekliye istediği oranda artış yapamıyoruz diyorlar. Diğer taraftan bütçe tutuyor. Neredeyse şirket yönetir gibi Sosyal Güvenlik Kurumu'nun gelir gider dengesini yönetiyorlar. Peki bizim anayasada geçen sosyal devlet ilkesi ne oldu? Sosyal devlet ilkesi şudur ülkede. Zenginden alacaksın, onun elde ettiği gelirden alacaksın, fakir, ihtiyacı olan kesime vereceksin. Ama bizim şöyle bir bakanımız çıktı çok yakınlarda, dedi ki biz 6.400 lira sigorta primi alıyoruz, emekliye 12.500 lira veriyoruz. Bir de bunu
Çok saçma bir kıyas değil mi bu ya?
yani televizyon karşısında, evet, Koskoca yönetici, ülkeyi yöneten kişi bunu söylüyor.
AK Parti Grup Başkan Vekili söyledi bunu.
Kardeşim tamam, benden 6400 alıp 12.500 veriyorsun da ben sana 6400'ü bu ay veriyorum. Sen benden 20 yıl, 25 yıl alıyorsun bunu. Nemasıyla birlikte değerlendirdiğini düşünüyorum ben senin. Bana ertesi gün 12.500 lira vermiyorsun ki. Yıllar sonra bunu bana nemasıyla dönüp veriyorsun. Şimdi bu hesabı kitabı da sen yapıyorsun. Ben sana güveniyorum. Aktüeryal olarak nasıl yapılır? Bu para nasıl değerlendirilir? Kasa sende. Sen bunların hepsini yapma doğru. Yıllar geçsin üstünden, parayı al, başka yerlerde değerlendir. Bakın bu bebek çetesi çıktı. Bir sürü kişinin yatırdığı primler hiç hizmet verilmeyen sağlık sektöründe büyük hastanelere ya da orada bir sürü kansızın cebine girdi. Şimdi bunları denetlemeyi ben mi yapacağım? Mesela ben bir emekliyim, Dilek Ete olarak çıkıp hastaneleri ziyaret edip acaba bu hastanede Sosyal Güvenlik Kurumu'nun primleri doğru mu ödeniyor, eksik mi ödeniyor, emeklinin bunu mu yapmasını bekliyorlar?
Bir de SGK'dan para alıyorlar. Yani SGK tutup demez mi? Ya bu özel hastanenin yoğun bakımları niye dolu kardeşim? Bu ne oluyor bu hastanede?
Hayır, Sayıştay'ın raporu var. Sayıştay demiş ki hastanede bulunan yoğun bakım ünitesinin yatak sayısından fazla bana ödeme geliyor. Nasıl oluyor bu? Yani bir kişi bir yatakta 5 kişi mi yatırıyorsunuz?
Hı hı.
Sayıştay'ın bu raporuna bile dikkat etmeyen, bunu denetlemeyen bir Sosyal Güvenlik Kurumu, bir Çalışma Bakanı'nın bana yaptığı açıklamanın benim gözümde hiçbir değeri yok. Benim yatırdığım primlerin doğru, eksiksiz, doğru yerlerde kullanılmasını ve sosyal devlet ilkesinden vazgeçilmediği bir nokta istiyorum. Bana çıkıp sen 6400 lira yatırdın, ben senden 20 yıldır prim alıyorum, 12.500 lira vereceğim, çok bile veriyorum sana diyen bir açıklamayı ne matematik açıklayabilir, ne vicdan açıklayabilir, ne ahlak açıklayabilir. Sen denetimini yapmamışsın yıllarca, alman gereken vergiyi almamışsın, sigorta primlerini almamışsın, şirketleri affetmişsin. Bugün Ayşe teyzenin filesi dolmuyor, Mahmut amca kahveye gidip bir bardak çay içemiyor ve sen dönüp diyorsun ki ben sana zam yaparsam enflasyon tırmanacak. La Fontaine'den masallar.
Hı hı. Yani onun yükünü başka şirketlerin primlerini ödemeyen şirketlerin yükünü emekliye yıkılıyor maalesef.